Belediye başkanımızla yine bu fuarın açılışını birlikte yaptık. Ben de il başkanıydım o dönem. Tabii geçen seneden fuarın artık mahiyetinin değiştirilmesi gerektiği konusunda çeşitli mülahazalar yapıyorduk. Bunun bu döneme, bu seneye denk gelmesi, hemen birden bir sene sonra aktif hale getirilmesi gerçekten belediye başkanımızın bu konuda göstermiş olduğu dirayeti, samimiyeti ve bu şehre bir şeyler katma iradesini de tebrik ediyorum. İnşallah bu fuarımız önümüzdeki on yıllarda Kütahya'nın tanıtımına en fazla katkıyı sağlayacak fuarlardan veyahut da en fazla katkıyı sağlayacak faaliyetlerden birisi haline gelecektir. İnşallah bunu da hep birlikte yaşayarak göreceğiz. Tabii biraz önce belediye başkanımız fuarın içeriğiyle alakalı şeylerden bahsetti. Ben sadece bu anlamda bir teklif de sunabilirim Sayın Belediye Başkanımıza. Fuarın tarihi on beş otuz Ağustos tabii ki. Bu biraz da üniversite öğrencilerinin e, bu fuara katılımını da engelliyor. İnşallah bunu Eylül ayının sonuna doğru alabiliriz belki. Yani tabii bu bir görüş veyahut da Ekim ayının başında. Bu takdirde Kütahya'nın tanıtımına daha fazla, daha büyük bir katkı sağlayabileceğini naçizane düşünüyorum. İnşallah bunu da bir teklif olarak buradan Sayın Belediye Başkanımıza da iletmiş olayım. Çok kıymetli misafirler, misafirlerimiz dün AK Parti'nin kuruluşunun on dördüncü yıl dönümüydü. Ben bu vesileyle bu milletin ana omurgasını teşkil eden partimizin kuruluşunu tekrar sizlerin huzurunda e, hatırlıyorum. İnşallah nice on dört senelere hep birlikte milletimizle beraber sizinle birlikte yürümeyi de Cenab-ı Allah bizlere nasip etsin. Biliyorsunuz bin dokuz yüz kırk altı yılında çok partili sisteme geçtik. Tabii bin dokuz yüz kırk altı seçimlerini saymazsak elli seçimlerinden itibaren de gerçekten demokratik çok partili bir e, sistem içerisinde seçimler yapılmakta. bin dokuz yüz elli yılından beri bu ülkede milletle, milletin iradesine karşı çıkan çeşitli odaklar, vesayet odakları bir mücadele halinde, bir e, savaş halinde tabiri caizse e, devam ede gelen bir süreci yaşamaktadır. Yani şöyle de diyebiliriz, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin siyasi tarihi aslında milletle milletin iradesine karşı çıkan çeşitli vesayet odaklarının bir mücadele tarihidir. bin dokuz yüz elli yılında iktidara gelen Demokrat Parti bin dokuz yüz altmış yılındaki askeri darbeyle iktidardan alaşağı eden askeri iradenin şu anda esamesi okunmazken Adnan Menderes, kendisini Kütahyalı hemşehrimiz olarak kabul ediyoruz aynı zamanda, bütün milletimizin her bir ferdi tarafından hayırla yad edilmektedir. Aynı şekilde seksen askeri darbesi, yirmi sekiz Şubat postmodern darbesi de Yine milletimizin vicdanında gerekli yargılamasının yapıldığı bir askeri vesayet sistemi olarak ortaya çıkmaktadır. AK Partimiz de işte milletle milletin iradesine karşı çıkan bu vesayet odakları arasındaki mücadelede tavrını milletten yana koymuş tek parti olarak şu anda tebarüz etmektedir. İnşallah bunu önümüzdeki on dört yıllarda yayacağız. Tabii bu vesayet odakları boş durmuyorlar. Yeniden Büyük Türkiye'nin, öncü Türkiye'nin adımlarının atıldığı bu günlerde maalesef Ramazan ayından sonra sanki bir el tarafından yönlendirilmiş bir şekilde, eş zamanlı bir şekilde P K K, IŞİD ve D H K P C terör örgütlerinin eylemlerine sahne oldu bu ülke ve onun arkasından hemen hükümetimiz, başbakanımız tarafından bu terör örgütlerine karşı çeşitli operasyonlar yapıldı, yapılmaya da devam ediyor. Bu terör örgütlerinin operasyonlarının temelinde tabii ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin demokrasisine, kamu düzenine karşı bir başkaldırı söz konusudur. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin uluslararası alandaki itibarı zedelenmeye çalışacaktır. Buna karşı hükümet olarak her türlü tedbiri aldık, almaya devam ediyoruz. İnşallah bundan sonra da bu operasyonlar devam edecek. Bir tane vatandaşımızın canına kasteden kim olursa olsun bu dünyayı onun başına yıkacağız inşallah. Bu iradeyi hükümet olarak gösteriyoruz. Bundan sonra da göstereceğiz. Bu anlamda şehrimizde de çok güzel bir birliktelik oluştu. İşte bakınız, e, milletvekilimiz, sayın valimiz burada oturuyorlar. Belediye başkanımızın yapmış olduğu bu e, programda il başkanımız, AK Parti il başkanımız burada, kurum müdürlerimiz burada, merkez ilçe başkanımız burada. Tabii bu birlikteliğe katkı sağlaması gereken başka unsurların da olduğunu da söylemek istiyorum. Örneğin diğer muhalefet partisine mensup milletvekilimizin de burada bu toplantıya katılmasını gönülden arzu ederdim. Veyahut da diğer muhalefet partilerinin il başkanlarının da Kütahya'nın tanıtımında büyük öneme sahip bu festivalimize katılmasını da arzu ederdik. İnşallah bundan sonraki toplantılarda onları da göreceğiz. Tabii bir de bu anlamda bu birlikteliğe katkı sağlanması gerekirken fiilen burada bulunmasa bile en azından irade olarak bu katkının sağlanması konusunda gerekli çabaların gösterilmesi için de çalışmalar yapılabilirdi. Bunu da maalesef göremiyoruz. Örneğin bir otuz Ağustos polemiğidir. Aldı başını gidiyor. Ben de medyada sizlerin vasıtasıyla, sayın basın mensuplarımızın vasıtasıyla bunu takip ediyorum. Kendim Dumlupınarlı bir kardeşinizim.
Dumlupınar'da her sene kutlanan otuz Ağustos törenleri tabii ki bu sene de kutlanacak. otuz Ağustos Kütahya'nın sahiplenmiş olduğu bir değerdir. Bu milletin kurtuluşunun gerçekleşmiş olduğu, kurtuluşunun mührünün vurulmuş olduğu bir tarihtir. otuz Ağustos'un kutlamalarından kimsenin tabii ki vazgeçmek gibi bir şey olamaz. otuz Ağustos'u hep birlikte kutlayalım. Gelin, daha önce kaç sefer katıldıysanız otuz Ağustos'a bir söyleyin bakalım. Biz her zaman otuz Ağustos kutlamalarının içerisindeydik. otuz Ağustos'un tam ortasındaydık. Siz de söyleyin bakalım. Ondan sonra bu polemiği şey yapalım. otuz Ağustos kutlamaları yapılacak. Bu otuz Ağustos'ta da ben bütün muhalefet partilerini milletvekilinden il başkanına kadar otuz Ağustos törenlerine bekliyorum. İnşallah Sayın Valimizle birlikte hep beraber bu törenleri kutlayalım. Bu otuz Ağustos zaferimizi hep birlikte kutlayalım. Çünkü bu bizim değerimizdir. Kütahya'mızın bir değeridir. Bunu da inşallah böyle şey yapacağız. Bir de Sayın Milletvekilimiz Şükrü Nazlı daha önce burada e, basına bir açıklama yapmıştı. Bununla alakalı biz milletvekili seçilir seçilmez yapmış olduğumuz ilk işlerden birisidir. otuz Ağustos törenleri bundan sonra artık Çanakkale zaferleri nasıl kutlanıyorsa aynı o şekilde yapılacak. Sayın Başbakanımıza bu konuyu ilettik. Sayın Bakanlarımıza bu konuyu ilettik. Sayın Milletvekilimiz Şükrü Nazlı abimiz de bunu daha önce zaten basınla paylaşmıştı. otuz Ağustos bu toprakların mührüdür aynı zamanda. İnşallah bu konuyu şey yapmayacağız. Bir de son artık yıllarda Kütahya'da oluşmuş birliktelik havasını da kimsenin bozmaya tenezzül dahi etmemesini lütfen istirham ediyorum. Bu birliktelik havasıyla birlikte Kütahya'nın tanıtımına katkı sağlayacağız. İşte geçtiğimiz günlerde bir yine bir cami polemiği ortaya çıkmıştı. Tokat'ta Tokat'ın en büyük camisini, en güzel camisini Tokat'a kazandıran Sayın Valimiz Kütahya'da maalesef bir takım algı mekanizmalarının operasyonuyla cami kapattıran vali olarak algılatılmaya çalışıldı. İşte Twitter hesabından gördünüz. Camiyle bir alakası yok. dört beş katlı bir yurt ve hukuka aykırı bir şekilde, mevzuata aykırı bir şekilde yapılmış bir yurttur. Bu konuda kimse bizim belediyemizden, bizim valimizden, bizim hükümetimizden bir hukuka aykırılığa müsaade edeceğimizi, müsamaha edeceğimizi de beklemesin.